Ya! Ne oldu lan? Gelemiyorum. Elim. Yattı mı?
Bilmiyorum ama belim ağrıdı. Doğru. Evet. Biz bu taraftan gelince önce yukarı çıktık, şimdi aşağı doğru ineceğiz. Altı dakika diyor.
Şelale var. O kadar da değildir değil mi?
O kadar da değildir evet. Biraz biraz şimdi. Biraz yanında. Allah gidelim. Ya! Ne oldu lan?
Tamam dur. Bırak sen motoru gel.
Belki de devirecek. Gelemiyorum. Geldim. Yattı mı?
Bilmiyorum ama benim ağrıdı. Biraz bıraksam çantayı kırmasın diye düşünüyorum. Kalmış. Bir, iki, üç.
Ayak açık mı?
Hayır açtım ama. Şöyle değdi herhalde evet.
Hop.
Orası bak arkadaki alçakmış ya.
İyi misin?
Bana bir şey olmadı da. Bana bir şey olmadı. İnşallah yamulmamıştır. O kadar yaptı yalnız. İyi yaptı. Demek düşmüyor benim. Oraya değdi durdu.
Tamam zorlama da.
Tamam değil mi?
Bunu çektik ona göre. Çok büyük bir tehlike atlattık biraz evvel.
Evet anlat bakalım nasıl ne oldu?
Süleyman. Seni düşebilir miyim?
Merhabalar.
Merhabalar.
Gezimizin
Dördüncü gününde Yunanistan Edessa'da Edessa Şelalesi'ndeyiz. Çok güzel bir doğal e, manzarası olan e, bir şelale. Karşıda bir gölet var. Burada güzel tesisler var. Şimdi buraya geleceğiz.
inanılmaz sıcak bir gün. Selanik'ten buraya gelecek kadar perişan olduk.
Evet. Evet, özellikle son beş altı kilometre hariç, yani şu tepeye çıkmadan önce aşırı sıcaktı. Bir yeşilliklerin içine girince e, serinledi. Tabii biraz da şeyin etkisi oldu orada. E, Selanik burası arasında en iyi ulaşım e, asfalt olduğu için asfalttan geldik. O asfaltın sıcağını yedik.
Evet.
Bayağı yordu bizi.
Şimdi biraz etrafı göstereyim size.
Biz önce biraz tereddüt ettik. Acaba dedik şelale dedikleri şey su, ufacık bir su akış, akın, akıntısı mı? Çünkü abartmayı sever arkadaşlar.
Ama harbiden şelaleymiş. Bir de arkasından şu aşağıdaki yol, aşağıya inen bir şey var. Yürüme yolu var. O yol e, şelalenin altı arkasından geçiyor. O yüzden şelalenin arkasından göreceğiz.
Ona ineceğim o zaman.
Hadi şimdi gelme de göreyim.
Tamam, şimdi ineceğim o zaman ama birazdan. Bir şey, iyi bir şey ondan sonra.
Tamam. Süleyman biraz yorgun olduğu için ona bir sebep vermek gerekiyordu.
Biraz kendimize gelmemiz lazım. Evet, o sebebimiz artık var. Şöyle düşüyor şelale.
Rakım iki yüz otuz sekiz metre. Bulunduğumuz rakım. Düşme yeri herhalde yirmi yirmi beş metre falan.
Güzel, çok güzel manzarası var. Yemyeşil. Biz beğendik. Tavsiye ediyoruz beğenmenizi. Edessa. Edessa'ydı değil mi?
Evet, Edessa.
O zaman belki birazdan şelalenin altında tekrar görüşürüz. Evet, söz verdiğimiz gibi size şelalenin geri kalan kısmını da birazdan göstereceğiz.
Evet. Edessa Şelalesi'nde şu anda e, şelalenin düştüğü yerde su kemerinin altından geçen bir e, merdiven varmış. Oradan geçeceğiz.
Haydi bakalım.
Bakalım doğru mu?
Şimdi akvaryum ve yırtıcıların olduğu tarafa doğru gidiyoruz.
Akvaryum da burada mı peki?
Öyle yazıyor.
Oo.
Bak şu aşağıda bir gösteri alanı var sanki. Konser alanı gibi.
Ha, evet, arkasından geçiliyor Süleyman. Ne kadar çok şelale gezen var mıdır sence? Kayıtta mı?
Va- vardır. Kayıttayız.
Ya vardır da kaç kişi oldu?
İşte bir buçuk, bir iki milyon civarındadır.
<laughs> İşte biz de, biz de, biz de iki milyon beş.
<laughs> Dünya nüfusuyla kıyaslarsan az tabii. Geçiş alttan mı?
Ben ama Didem'le de çok şelale gezdim. Senden fazlayım yani.
Peki hiç girdiniz mi?
Girdik.
Ya.
Burada dikkatimizi çeken başka bir şey var.
Ha, buradan güzel görünüyor bak.
Aşırı çınar ağacı var. Çok fazla çınar...
Güzelmiş baksana.
Oo. Exo.
Görüntü iyiymiş buradan. Çocuk sarhoş kalmış burada.
Buradaki arkadaş kendinden geçmiş.
Evet, İstanbul Ümraniye'den sadece bin iki yüz kilometre uzaklıkta olan Yunanistan. <laughs> Neydi? Ay, ismini unuttum. İlçe neredeydi?
Edessa.
Edessa, baştan başa şimdi. Evet, İstanbul Ümraniye'den sadece bin iki yüz elli beş kilometre uzakta olan Yunanistan Edessa şehrine bağlı Edessa Şelalesi'ndeyiz şu anda. Hafta sonları boş zamanlarınızda arabaya atlayıp gelebileceğiniz, hiç üşenmeden gelebileceğiniz muhteşem bir doğa harikası.
Hiç üşenmeyin.
Yani ha Giresun'a gitmişsiniz, özellikle Giresun'da <laughs> Azistan'a sesleniyorum. Ha Giresun'a gitmişsin, ha buraya gelmişsin. Ve inan fiyatlar daha uygun, hem de değişik bir yer görürsün. Sevgili Giresunlar, <laughs> sizi buraya bekliyoruz. Sizden bir tık daha yakın.
Yürümeye devam ediyoruz. Çok güzel yerlerden geçeceğiz.
Evet, şu anda Edessa Şelalesi su kemerinin arkasına giden yoldayız.
Orası bir metre aşağıdan gideceğiz.
Hayır, buradan.
Aşağısı nereye gidiyor?
Gelsin.
Burası?
Orası, orası oraya gidiyor ama yukarıda bir tane daha yer var.
Ha, peki. Devam o zaman.
İki de gideceğiz.
Bu galiba içinden geçiyor. <laughs> Öbürü arkasından dolaşıyor.
Evet. Burası bir euroymuş. Neymiş o zaman soralım. Ha, mağara mı var acaba içeride?
Evet. E, ver kanka bir euro.
Hmm, bayağı bir şey varmış. Hay.
Burada içine giriyorsun.
Şelalenin içine girdik şu anda. bir euro, bir euro, iki euro veriyorum. Thank you.
Thank you.
Bildiğin şelalenin içine girdik.
Kafalara dikkat.
Evet. Dediğim gibi Ümraniye'ye sadece bin iki yüz elli kilometre uzaklıkta.
Ve elleşmeyin diyor. Don't touch.
Wow. Wow, Silo çok iyi.
Evet.
Oo.
Arkadaşlar buraya gelirseniz bir euronuza kıyın ve yerin.
Kesinlikle. Gittiğiniz her yerde paraya kıyın. Travertenlere benziyor. Pamukkale'ye benziyor. Ne mağarasıydı?
İn suyu.
Çok güzel. Tabii ki dokunmuyoruz.
Kameramızı suda damlatmıyoruz.
Bir şey değil mi? Bunlar bak bizim kadar önlem almamışlar. Bunlar sadece dokunmayın demişler. Çünkü yorum yapma.
<laughs> Önlem alacak bir şey yok ki.
Yorum yapma.
Aşırı yakın.
<laughs> Ay şey diyeceğini düşündüm de.
Yok, yer yok önlem alacakları. Girmeyin olabilir yani <laughs> tek önlem.
Aynen. Çünkü bizim öküzler laftan anlamaz diyeceğini düşündüm.
Estağfurullah, böyle bir şey demem.
Oo ne güzel. Ana bakmışlar.
Şu an oldukça klostrofobik bir yerdeyiz.
Bir de var ya.
Yani umuyorum ki yansıyordur kameraya.
İnemiyoruz.
Ha, bitti mi? Oradan geri dönüş mü yapıyoruz?
Evet, e, bir euro. Ben de bekliyorduk ki.
Ama yani
<laughs> Ya kanka üç yüz metre olsaydı bir euro olmazdı.
yani biz Antalya'daki o mağarada ne, kaç? Kaç para ödedik?
Daha fazla vermiştik.
Hayır, daha az verdik ya. Müze kart geçiyordu galiba orada.
Bir dakika.
O zaman buraya bir kez daha bakıyoruz arkadaşlar. Bir euro verdik yani.
Madem bir euro verdik.
Metresi bir, <laughs> bir euro, bir euro.
Burada mı kalsak? Metresi bir saatte hesaplasan kanka alacağımız var. elli saat alacağımız var. Ablaya söyleyelim.
Bir dışarıdan keşke zoom yapaydık buraya. Evet, videoyu da bu kadar sulandırdıktan sonra kafamıza su damlamadan çıkalım. <laughs> Kafalara dikkat.
Çok güzel.
İşte burada kısa boylu olmak avantaj.
Şimdi buradan çıkabiliyor muyuz? Abla sigara içiyor dışarıda.
Oradan geçiş var mı?
Var.
Fakat sanki buradan daha kolay geçilecek gibi. Ah, oradan geçiş var. Ah, okay, thank you. Gel sen şişmansın, sen buradan geç dedi. <laughs> Evet, para verdik yani sonuna kadar burada.
Evet.
Burayı kapatırız biz Metin.
Burada mı kalsak? Hem serin.
İşte yani burayı kapatırız bence bugün.
Parasını vermedik mi kanka?
Burada yalnız bir nem var bak. Bu arkadaş da kendinden geçti.
Bir dakika.
İlerideki sarhoş arkadaş.
Nasıl? Bak.
Kendinden geçti, oynuyor şu an. Kesin bir şey kullanıyor. Alkol olamaz bu. Alkol ve uyuşturucu sağlığa zararlıdır.
Aşağı bir şeyimize bakalım. Şu aşağıdaki suyun taze yerde. Gel.
Şimdi oradan geçeceğiz.
Have a nice day.
Bye bye.
Bye bye.
Sigaraya boğulduk. Bize ellemeyin ama orada kendisi fosur fosur sigara.
Aynen. Aynen. Buraları ellemeyin.
Bozdu bütün şeyi, tarihi.
Gariban çekiyor orada kafayı.
Binlerce yıllık oluşumu sigaraya boğdu.
Oh wow.
Burası bir yer ki. Benziyor değil mi?
Evet. Şimdi şelalenin altından geçeceğiz. Evet, şahane bir yer. Çok değişik bir duygu. Ve devam ediyoruz.
Bak şuradan öbür tarafta yukarı çıkacaksın. Ha.
Kayıttayız. Şelalenin altına doğru yürümeye devam ediyoruz.
Wow! Şu anda tabii hissedemiyorsunuz ama zor duruyoruz burada. İnanılmaz bir esinti var.
Ve kameralar bozulmak üzere.
Dikkat et, dikkat et Süleyman, çağırma.
Metin'in beni ikna ettiği <laughs> yol. Geliyorum. Çekim yaparak geliyorum Metin'cim. Metin'in sayesinde yüksek ikna kabiliyetiyle buradan geçmeye karar verdik. Yosun çok güzel kayarız buralarda. Oh.
Doğal yaşam. Şu anda doğal yaşamı e, <laughs> görüyorsunuz burada.
Amanın. <laughs>
Doğal arazilerinde yaşıyorlar. Hadi gidiyor.
Salam aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam dayı.
Yerler yosun ve çok kaygan. O yüzden çok dikkatli yürümeye çalışıyorum.
Oo, burada bir yer daha var hocam. Sağ sol. Ha, burası burası.
Burası herhalde baraj kısmı suyun.
Bent var burada herhalde kontrollü bir şey yapmak için.
Evet. Yukarıda da mağaralar oluşmuş.
Ve köye giden su herhalde bu. Köye su, su taşmasın diye kontrollü veriyorlar muhtemelen. Fazla suyu yukarıdan veriyor. Gel anlatalım onu.
Hiç su yok. O kadar kontrol etmişler ki hiç su yok şu an.
Evet, hayır şöyle sistem öyle çalışmıyor. Evet, şu anda Edessa e, barajında kontrollü su, suyun şehre verildiği nokta, noktadayız. Mesela kışın buradan çok su geldiği zaman bu suyun seviyesi arttığında su üst taraftan başka bir yere gidiyor. Ama bu aşağıdan giden su muhtemelen köydeki sulama arazilerine gidiyor. Eğer suyun debisi artarsa, fazla olursa bunu başka bir yere yönlendiriyorlar taşkın olmasın diye. Böyle bir sistem var burada.
Böyle aşağı doğru güzel bir yol uzanıyor.
Evet. Öteden gitti.
Yürümeye devam ediyoruz.
Şelalenin alt kısmı.
Kamerayı saklamak zorunda kaldım. Burası daha bir güzel görünüyor.
İşte bu da diğer Edessa şelalesi. Bir tanesi şuradaydı. Hemen şunun arkasındaydı. Bu ikinci şelale.
Çok güzel görünüyor.
Devam trafik aramızdan gelen Edessa şelalesi.
Çok güzel bir yer. Tavsiye ederiz. Dönüş yoluna geçtik. Genelde inişler rahatken geri dönüşler, çıkışlar biraz daha zorlu olur.
Evet, güzel bir yere geldik. Avrupa turu olduğu için buradan çıkacağız.
Orası mıydı?
Evet.
Bazı uzun güzergahlar oluyor. Yani günde üç yüz kilometre falan gitmemiz gerekiyor. Mesela daha önceki turlarda üç yüz kilometre içinde sekiz dokuz tane hatta ne daha fazla yer görüyorduk. Burada biraz böyle uzun uzun gitmemiz gerekiyor. Ama gittiğimiz yere değen bir yere geldik şu anda. Odessa, Edessa Şelalesi. Yunanistan Edessa Şelalesi. Edessa iline bağlı. İlçesi mi neyse işte. Güzel bir yer. yedi sekiz tane şelale var. üç dört tanesini gördük. Turumuz devam ediyor.
Umuyorum sesi gelmiştir Metin'in. Biraz zor şartlardayız. Ben bakacağım ve gerekirse tekrar anlatırız. Ve ben öldüm. Vasiyetimdir. Bu videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın.